Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbin nas. De ki ben sığınırım insanların Rabbine. Burada Rab kelimesi terbiye eden, çekip çeviren, kemale erdiren, işleri düzenleyen manalara gelir. Daha önce Rab kelimesi üzerinde de durmuştuk. İnsanların Rabbine sığınırım. Burada özellikle belki Rab'la ilgili şu da söylenebilir. Yani dualar, Kur'an-ı Kerim'de zikredilen dualar, Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene, Rabbena gfir lena zunubena, Rabbena heb lena min ezvacina ve zurriyatina ve ilahir. Yani duaların çoğunlukla Rab ismiyle yapıldığını görüyoruz. Çünkü biz madem bizi yaratan, bizi dünyaya getiren, bizi kemale erdiren, adım adım bütün aşamaları yapan Rabbimizdir. O halde işlerimiz içinde bir şey istediğimiz zaman, kendimizle ilgili istediğimiz zaman Rab ismiyle istemek güzel oluyor, münasip oluyor. Çünkü hep o bizimle ilgilidir, hep o ilgilenmiştir. Yani bu Rab ismi ile bizimle ilgilenmiştir, bizi yaratmıştır, bizi terbiye etmiştir, bizi büyütmüştür ilahir. Dolayısıyla burada Rab'la ilgili böyle bir şey söyleyelim. Ondan sonra Melikin Nas. Melik kelimesi bugün devlet başkanları, otoriteler içinde kullanılabilecek bir kelimedir. Hakim, hükümdar. Ama burada özellikle kelime farkları açısından mesela Ragıp el-İsfahani şöyle bir şey der. Emir ve yasak koyma yetkisinde olan için emir, melik ifadesi kullanılır. Dolayısıyla melikin nas denilir. Ama normal bir nesne için, cansız varlıklar için melik tabirinin kullanılmayacağını. Çünkü onlara en azından dünyevi kullanım açısından onlara emirde bulunma, yasaklama imkanı söz konusu olmadığı için burada melikin yani otorite, emir, yasak koyma, hüküm koyma anlamında bir isimdir. Melikin nas, ey insanların meliki diye. Yani insanların melikine sığınıyorum.
İlahin nas, ilah da kainatın tek ibadet edilmeye hak kazanan mabudu, kainatın büyük Rabbi, ilahı, Allah dediğimiz bütün bu üç isme sığınıyoruz. Kul e'uzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas. Burada bu surelerin düzeni, yani ard arda gelişleriyle ilgili belki bir şeyler söylenebilir. Rab malum Rabbud dar, Rabbul mal gibi Arapçada ifadeler var. Yani evin sahibi gibi, malın sahibi gibi. Dolayısıyla Rab biraz daha yani özellikle ailede, yani Rabbud dar veya eskiden köleler sahipleri için Rab ifadesini kullanırlardı. Yani bir ailenin düzeni biraz daha küçük bir yerin sahibi için, yani öyle bir özelden daha umumiyete. Melik malum devletlerin, yani biraz daha yani ailenin otoritesinden biraz daha devletlerin otoritesine bir gidiş var. Melikin Nas bu sefer melikler malum bir yerde bir hükümdar. Ondan sonra ilahin nas bu sefer tüm kainatın, yani burada bir özelden genele doğru bir gidiş var. Tabi bu her birinin kendine has bir hususiyeti de vardır. Malum bir evin sahibi kendi fertleri az olduğu için o ilgi, şefkat, alaka bir yönüyle çok büyük bir bağ vardır. Melik'in kendi tebaasıyla ilişkisi ayrıdır. İlahın daha ayrıdır. Onların hem yaratıcısıdır. Böyle bir gidiş var. Veya şöyle belki insan düşünebilir. Yani Rabbin hem yaratma hem biraz önce dediğimiz gibi kemale erdirme, işleri çekip çevirme. Yani insan bir etrafına baktığı zaman, doğaya baktığı zaman yani bunun bir yaratıcısı vardır der. Bu anlamda işte insanların bu Rabbine, bu işi oluşturana sığınırım der. Ondan sonra biraz daha düşündüğü zaman madem bunları yaratmıştır, bütün bu işleri çekip çeviriyordur, otorite de o olmalıdır. Yani emirde bulunma, yasak koyma yetkisi de onda bulunmalıdır deyip bu sefer auzu bi melikin nas, yani bir Rabbin nas, bu sefer melikin nas diye sığınırız. Ondan sonra biraz daha tüm kainata baktığı zaman ama bu otorite, hüküm koyma yetkisi elinde olan aynı zamanda mabut da o olmalıdır der. Bu sefer ilahin nas diye böyle bir sıralamada düşünülebilir. Her halükarda üç defa burada nas da özellikle bütün bunların insanla münasebetinin güçlülüğü için, yani zamirle de atıf yapılabilir yine normalde böyle durumlarda zamirle atıf yapılır ama özellikle nas ismi tekrar tekrar edilmiş. Yani Rabbimizin insanla o ilişkisinin belki güçlülüğü bağlamında söylenebilir. Şüphesiz surelerin ayet sonlarının uyumu da akla geliyor.
Ama her halükarda o tekrar önemlidir. 3 defa Rabbimize sığınıyoruz. Kul e'uzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas. Neden sığınıyoruz? Min şerril vesvasil hannas. Burada vesvasil hannas'ın şeytanı gösterdiği, şeytanı işaret ettiği kesindir zaten. Fakat burada şeytan ismi değil de şeytanın iki önemli özelliği dile getirilmiştir. Bir, vesvas. Vesvas yani vesveseden gelir zaten. Vesvese gizli ses, fısıltı anlamlarına gelen bir kelimedir. İnsanın iç dünyasında, yani belki kavram olarak insanın iç dünyasında doğup böyle bir kuruntu, bir his, belli bir şeye meyleden bir düşünce şeklinde söylenebilir. Ama kelime olarak dediğimiz gibi gizli fısıltılı ses anlamlarındadır. Burada vesvas ise onu çok yapan, yani şeytan bu işi çok yaptığı için bu ona artık isim olmuştur. El vesvas diye, çok vesvese veren diye. Birinci özelliği bu vesvese olmasıdır. Şimdi bu vesvese tabi sadece şeytandan kaynaklanmaz. Nefis de insana vesvese verir ki ayet-i kerimede وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ وَنَحْنُ أَقْرَبُ اِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ diye buyuruluyor. Biz insanı, şüphesiz biz insanı yarattık ve nefsin ona neleri vesvese ettiğini de biliriz diye buyuruyor ayet-i kerime Rabbimiz. Dolayısıyla burada vesvese hem şeytandan gelebilir hem nefisten gelebilir. Bazı alimler, özellikle mutasavvuf alimler, bunun şöyle bir farkının olduğunu da söylüyorlar. Yani iç dünyamızda doğan bir vesvesenin acaba şeytandan mı yoksa nefisten mi kaynaklandığını nasıl bileceğiz? Şöyle bir yol söylüyorlar. Diyorlar ki eğer içinize doğan vesvese veya sizi kötülüğe yönlendiren o düşünce hep ısrarla tek şekilde geliyorsa bu nefistendir. Yani nefis bir kötülüğü istediği zaman her zaman ısrarla ben bunu istiyorum, ben bunu istiyorum, ben bunu istiyorum der. Hilelere, şeylere başvurmaz ama tabii güçlü bir istektir o da malum. Şeytan ise farklı yollar dener. Yani başta size ilk önce bir sağdan yanaşır. Yani sen şunu yapman aslında iyi bir şeydir. Bak ahiretin içinde iyidir. Onu reddedersin. Sana bu sefer farklı bir yoldan gelir. Mantıki bir şeye oturtmaya çalışır. Toplumsal kurallar var der. Bir sürü farklı yollarla her seferinde sağdan, soldan, önden, arkadan, her taraftan sana yanaşır. Yani böyle ikisinin vesvesesi arasında böyle bir fark olduğu söylenmiş ki güzel bir izahtır.
Nefsin aslında şunu da bilmek gerekiyor. Nefsin kötülüğe meyli çoğunlukla onun Rabbimiz bize insani olarak bazı duygular vermiş. Yani biz hayatta kalmamız için yemek yememiz lazım. Yani insani ihtiyaçlarımız var. Defi hacette bulunmamız lazım. Evlilik, bütün bunlar insani ihtiyaçlardır. Nefis çoğunlukla bunları ister, bunların tatminini ister. Fakat Allah-u Teala bunları zaten tatminini bize müsaade etmiş ama meşru sınırlar içerisinde. İşte nefis bu o meşru sınırları çoğu zaman eğer bazen aşk gözlüğünden, bazen tam kendisine hep yani o sınırları aşma eğilimindedir. Yani nefsin istediği çoğu zaman belki sadece nefis insanı kötülüğe meylettirmek, yoldan çıkarmak, onu azaba uğratmak için olmaya da bilir. Yani onların tatminini çoğu zaman istiyor. Yani Allah-u Teala'nın bizim hayatta kalmak için bize verdiği duyguları sınırları aşacak bir şekilde tatminini ister. Şeytan ise bununla ilgilenmez. Şeytan sadece her türlü fırsatı değerlendirerek insanın içinde bulunca o ihtiyaçlarını da değerlendirir. Başka durumları da gözeterek hep insanın yolda çıkmasını ister. Yani hep insanın sapmasını ister, Rabbine karşı isyankar olmasını ister. Böyle bir şey de vardır. Nefsin tabi sadece o insani ihtiyaçlar değil. Yani nefis yine yaratılışı gereği tekebbür vardır, nefiste başka ucub vardır, başka şeyler, hasletler vardır ve hep bunları en sona götürmek ister. Dolayısıyla onu da şüphesiz. Yani burada nefsi masum göstermiş olmayalım, hep kontrol etmek gerekiyor. Ama o vesveseleri arasında böyle bir fark vardır. Şeytanın ikinci bir özelliği de el-hannas olmasıdır. Hannas, Kur'an'da bu ifade iki defa kullanılır. Bir burada kullanılır hannas. Bir de Tekvir suresinde فَلَا اُقْسِمُ بِالْخُنَّسِ. Oradaki hunnesin yıldızlar olduğu, yani görünüp kaybolan yıldızlar olduğu alimlerce ifade edilmiştir. Bir görünürler, bir kaybolurlar veya gündüz kaybolurlar, gece görünürler. Burada da hannas da aynı köktür. Orada da görünüp kaybolan anlamındadır. Yani Said bin Cübeyr şöyle bununla ilgili güzel bir tefsiri vardır. O der ki kul Rabbini hatırladığı zaman şeytan geri çekilir. Ama Rabbini unuttuğu zaman hemen gelir, vesvese verir, onu yoldan çıkarmaya çalışır.
Ellezi, burada şunu da belki söylemek lazım. Min şerril vesvasil hannas. Yani vesveseden değil de vesvesenin şerrinden Allah'a sığınıyoruz. Niye vesveseden değil? Çünkü o vesvese olacak yani. Allah-u Teala şeytana o izni, o müsaadeyi vermiştir. Kıyamet gününe kadar bizi yoldan çıkarmak için o vesveseleri yapacak. Dolayısıyla ondan değil, ona uğramak, yani bu anlamda o tip şeyleri içimizde hissetmemiz de tek başına çok kötü bir şey değildir. Önemli olan onun ardından gitmemek, o vesvesenin gereğini yapmamaktır. Dolayısıyla şeytan o görevini yapacak ama onun şerrinden, ki onun şerri nedir? O vesveseye uygun davranmaktır. Özellikle ondan Allah'a sığınıyoruz. Ellezi, o şeytan ki, yani el vesvasil hannas ki yuvesvisu fi sudurin nas. İnsanların göğsüne vesvese veriyor, kalbine, ki Kur'an-ı Kerim'in değişik yerlerinde göğüs veya kalp insanın düşünce, idrak merkezidir. Asıl merkez orasıdır. İnsanların göğsüne vesvese veriyor, şüpheler veriyor, kuruntular veriyor, inanç noktasında şüphe veriyor, amel noktasında gayrimeşru günahlara sevk ediyor, kötülüklere sevk ediyor. Ahlak noktasında hakeza ahlaksızlığı öneriyor, vesvese veriyor. Minel cinneti ve nas. Bu ister cinlerden ister de insanlardan olsun. Zaten şeytan ki Kehf suresinde kâne minel cinni fefessaka an emri rabbih diye buyuruyor Allah-u Teala. Şeytan kâne minel cinni, cinlerdendi. Rabbinin emrine haddi aştı, yoldan çıktı, isyan etti. Dolayısıyla şeytan zaten cinlerdendir. Bir de insanlardan da bu tip vesvese verenler. Burada özellikle sığınılanlar, yani burada vesveseden yola çıkarak diyoruz. Özellikle sığınılanlar küfrünü açık bir şekilde ilan eden, yani ben kafirim ve açıkça meydan okuyorum diyenler değil. Biraz daha sureti haktan görünüp vesvese veren, şüphe atan, yani insanların kalbine bir şekilde onları yoldan çıkaracak şüpheler oluşturanlar içine giriyor. Yani çünkü bunların tehlikesi buradan anlaşıldığı kadarıyla daha fazladır. Yani apacık küfrünü ilan edenlerin insanı yoldan çıkarma fikirleriyle yoldan çıkarma, şüpheye düşürme ihtimalleri bunlara göre daha azdır. Dolayısıyla buradaki cinler, biraz önce dediğimiz gibi cinlerden olanlar şeytanlardır. Ve onlar zaten şeytan vesveseyle insanı yoldan çıkarmaya çalışıyor. İnsanlardan da biraz daha münafık tipi veya Senden görünüp ama kafana bir şüphe atıp seni hak yoldan, İslam'dan, Allah'tan olumsuz düşüncelere sevk edenlerdir. Acaba burada bu eşik altı mesajlar dediğimiz subliminal mesajlar da bu kapsama belki girebilir. Yani bugün çok sayıda bu işin yapıldığını biliyoruz televizyonlarda, dizilerde, filmlerde veya sosyal medyada. Hatta çizgi filmlerde insan hiç fark etmeden 25. kare deniliyor. Yani şuura gelmeden ama yani sen hissetmiyorsun, farkında değilsin ama senin zihnine bir şekilde tesir eden bu mesajlar da belki bu kapsama giriyor. Çünkü bunlardan, bu tip şeylerden doğrudan korunmak çok çok zordur. İşte böyle mesajlardan, bu eşik altı mesajlardan da korunmak için özellikle insanlardan gelen vesveseler diyerek bu kapsam daha da genişletiliyor ve bu sığınma ile ilgili el-muavvizetan olan bu iki sure dolayısıyla hem bizim gördüğümüz insanlar ve onların yaptıklarını kapsıyor. O gizli mesajlar, insanı yoldan çıkaran mesajlar, tabi sureti haktan görünerek söyledikleri ve tabi şeytandan gelen tamamı bu kapsama girmiş oluyor. Son olarak belki şunu da söylemek mümkün. Fatiha suresinin girişinde de söyledik. Kur'an okunurken feyza qara'tel Kur'ane festaiz billahi mineşşeytanirracim. Kur'an okunduğun zaman şeytandan Allah'a sığın diye bunu ifade ederek okuyorduk. Allah'ın emri bu şekildeydi. Kur'an'a Allah'a, şeytandan Allah'a sığınarak başlıyoruz ve bitiş de, Kur'an'ın bitişi de yine şeytandan Allah'a sığınarak bitiyor. Bu anlamda şeytanın tehlikesinin büyüklüğünü göstermesi açısından da önemlidir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.